Tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle üzücü bir haber vermek için geldik. Ve daha doğrusu bir iş yapmak için geldik. Evet. Evet arkadaşlar, aramızda kim yok? Daisy yok. Daisy arkadaşlar biraz bu sabah hasta oldu. O yüzden hastaneye götürdük. O zaman sizlerle beraber hastanede ona eşlik etmek için bir video çekmek istedik. O zaman ne de Daisy'nin yanına gidip ona ziyaretçilik yapalım. Hadi bakalım. Hadi gidelim çocuklar. Yani Steven, hadi gidelim. Evet arkadaşlar, geldik. Gidelim. Şimdi arkadaşlar Daisy'nin yanına gidiyoruz. Daisy herhalde burada çünkü bizi buraya yönlendirdiler ki. Evet arkadaşlar, şimdi kızımızı göreceğiz. Dün aslında ziyaretine gitmiştik ama bir ameliyat olacak. Bugün o yüzden sizinle beraber olmak istedik. Şöyle. Ah, merhabalar. Merhabalar. Biz Daisy'yi ziyarete gelmiştik ama sanırım uyuyor. Evet, uyuyor. Anladım. O zaman biz de yanında duralım. İzin verebiliyor musunuz? Yani bir 5 saatten fazla duramıyorsunuz. Ama 2 saat arayla girebiliyorsunuz. Tamam o zaman. Zaten 5 saat durmam ama biraz kızımı görüp çıkarız. Kaçta ameliyat olacak bu arada? Şu an saat 3.30. Bir 4 gibi yapabiliriz. Yani biraz acelesi var. Ama kızınızın durumu iyi. Şüphelenmeyin. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Ah kızım, nelere sebep olduk. Ya biz olmadık aslında ama ya böbrek eksikliği nedir ya? Doğuştan böbrek eksikliği. Hayır arkadaşlar, bende de yapıldı yani, anneden geçmiş olabilir mi diye bana da kontrol edildi. Ama hiç öyle bir şey çıkmadı. Ay. Ay canım kızım. Ay bekleyelim bari. Annem. Anne. Ay kızım. Anne, kendimi iyi hissetmiyorum. Kızım iyi misin? Anne biraz vücudum kırık ama korkuyorum. Anneciğim korkma, sadece böbreğin eskimiş. Küçük bir şey olacak, sonra çıkacaksın. Anne bak, beni pişmanlığa uğratma. Kızım pişman olacak bir şey yok. Biraz canım acıyacak, sonra bitecek. Tamam anne. Hadi kızım sen uyu istersen. Anne. Steven nerede?
Buradayım. İşte ben seni çok özledim. Ben de. İyi misin? İyiyim. Ah canım kızım. İyi misin? İyiyim baba. Seni çok özledim. Çok korkuyorum. Sence bir şey olur mu? Kızım ben sana demedim mi ama. Çok az canlanacak sonra bitecek. Tamam. Ben uyuyabilir miyim? Tabii ki. Evet uyu, hatta iyi gelir. Tamam. Meyve suyumu içeyim. Uyusun. Ah, ameliyat saati yaklaştı. Şöyle bakalım. Ziyaretçim yok. O zaman ben de gidebilirim ameliyata. Çok iyi. Süper oldu bu durum. Müsait misiniz acaba? Evet müsaitiz. Şimdi ameliyatımıza başlayacağız. Ben hemen doktorları toplayıp odaya alacağım doktorlarımızı. Sonra kızınızı hazır olduğumuzda alacağız. Hiç korkmasına gerek yok. Siz de korkmayın. Endişelenecek bir şey olmayacak. Sadece küçük bir detay yapıp çıkacağız. Tamam, teşekkür ederiz. Teşekkürler. Bir şey değil. Doktor Şahin Bey, sizi alabilir miyim lütfen? Tabii. Doktorları toplamamız gerek. Peki, toplarız. Tamam. Buyurun gelin. Kimleri toplayacağız? Aslında Mehmet Bey bir hasta randevusu varmış, hamileymiş sanırım. Onu tedavi ediyorum. Birazdan biter. Tamam, ben bir bakayım, sen burada bekle. İyi bak. Ay. Tık tık tık. Gir. Hocam özür dilerim ama müsait misiniz diye büyük bir ameliyatımız olacaktı ama değilsiniz görüyorum, gördüğüm kadarıyla. Tamam. Ne zaman müsait olursunuz? Aslında şimdi gidiyorlar. Şimdi müsaitim yani. Evet, biz sonuçları öğrendik. O zaman biz gidelim. Sizi fazla şey yapmayalım. Canım bebeğim benim. Hadi gidelim. Sorun neydi? Ya sorun şu. Yani biz bir çocuğumuzun ameliyatını yapacağız Daisy diye. O yüzden doktor topluyoruz. Aşağı katta olacak. Böbrek eksikliğiymiş sanırım. Evet, anlıyorum. O yüzden açma konusunda veya hemşirelik konusunda sen yardım olacaksın. Tamam, olurum. Zaten ben doğurma uzmanıyım, giderim. Yaparım. Tamamdır.
Evet, Mehmet Kaan Bey'i de getirdim. Tamam, başka doktor toplayacak mıyız? Yani bu kadar düşünüyordum ama bilmiyorum yani. Tamam, geçelim o zaman. Geçelim, gelin siz de. İnşallah güzel bir ameliyat geçer. Oh, buyurun. Ay, yanlışlıkla bunu tutmuşum. O zaman siz odaya geçin, hazırlıkları yapın. Ben biraz doktor çağırıp geleyim. Aa, siz burada mıydınız? Evet, buradaydım. İsterseniz çıkabilirim. Bizim ameliyat olacaktı o yüzden. Ay, bu oksijen maskesi yere düşmüş. Mesela bunları yapın siz. Ben kızı alıp biraz doktor çağırıp geliyorum. Tamamdır. Oh, sohbete dalmayın he. Tamam. Uy. Şunları da kaldıralım. Ay çat kapı girdiğim için kusura bakmayın. Ne oluyor? Şey yok. Yani ben başka doktorlara bakacaktım ama burada herhalde doktor kalmadı. Teşekkür ederiz. Biz bu kadar doktor yaparız yani. Yani çok bile oldu. Neyse. Ben o zaman alayım. Ah canım kızım benim. Heh. Ya biz geldik. Evet, o da oydu zaten. Evet. Tamam, o zaman biz onu alacağız. Bir şey olmayacak değil mi? Kardeşim ne olacak mı? Kızım nasıl olacak? Şaşırmayın şaşırmayın. Yani şöyle olacak. İlk önce kızınızı alacağız, götüreceğiz. Sonra orada böyle bir yer, yani bağırsağın olduğu yere keseceğiz. Hafif bir şekilde. Sonra oradan yenisini yerleştireceğiz. Bu kadar yani. Hanımefendi burada sizden kan bağı oluşan bir yerinden kan alacağız. Biraz kızınıza vereceğiz. Kan toplaması gerek. Tamam. Yani benden kan alacaksınız. Evet, sizden biraz kan alacağım. Tamam, alırız. Peki ne zaman olacak bu işlemler? Sizin kanınızı ameliyattan sonra alırım. Tamam, haber verirsiniz o zaman. Veririm. Endişelenmenize gerek yok. Kızınızı alıp geleceğiz. Ben hemen bir tek ayaklı sandalye alayım. Uy.
Buyurun şunun içine oturtturun. Of anne. Ne oldu? Nereye gidiyorum? Canım şimdi seni bayıltacağız, merak etme. Hiçbir şey olmayacak. Bir ilaç vereceğiz sana. Neredeydi? Ha, burada. Bu ilacı iç, tamam mı canım? Tamam. Tadı biraz kötüymüş. Olsun canım. İçmen gerek. Biraz bekle. 5 dakika sonra. Evet uyudu annesi. O zaman biz gidiyoruz. Hiç telaşlanmanıza gerek yok. Kızınız doğru düzgün, hastalıksız, sağlıklı bir şekilde dönür inşallah. İnşallah. Ne yapacağız biz şimdi? Bilmiyorum ki. Ay. Gel bakalım. Gel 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 gel. Merak etme canım, hastalığın geçecek. Ay ben gideyim o halde. Evet lütfen. Hazırlandınız mı? Evet de doktor getirecektin, hani gelmedi. 3 doktor yapacağız. Bu iş böyle olacak. Yatırın kızı. Ben götüreyim. Geldim. Tamamdır. Kablo bağlayın ilk önce. Kalp biraz yavaş atıyor sanırım. Oksijen maskesi verelim. Kalple bir ilgimiz yok. Kalbi gayet güzel atıyor. Sadece bir duraksama yaşandı korkudan dolayı ve ilacın etkisinden dolayı. Şimdi uyuşturucumuzu alalım. Ben yaparım. Ben yapacağım uyuşturucuyu. Ay. Tamam iyi yap hadi. Tamamdır. Ben vereyim. Tamam şimdi bana ansik ilacı verir misin? Ansik ilaç. Ansik ilaç o. Aman neyse ne. Pamuk. Ay. Peçete. Hı. Ay ben yapayım bari. Evet. Şimdi makas işleri. Makas işleri bende. Tamam. Ben şuraya geçeyim. Makas. Kıs, kıs, Kısk. Pense. Doktor pense yani. Tamamdır. Evet. Böbrek parçacıklarını almak için. Lütfen. Al. Tamamdır. Biraz çıktı ama çok az çıktı. Tamamdır. Bölgeyi yerine yerleştirebiliriz. Bu sanırım yani böyle bir şey. Evet. Bağırsak değil. Bir parçası zaten. Bir parçası bu. Evet, takıyorum. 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 Taktım. Biz buraya geldik, bekliyoruz ama kim bilir ne oluyor yani şu an. Hiçbir şey bilmiyoruz. Evet, ben merak ediyorum. Lütfen bir gidip bakalım. Olmaz, gidip bakamayız, yoksa izin vermezler. Evet, izin vermezler canım. Ama geldiğinde onu göreceğiz zaten, merak etme. Ne zaman sürer ki gelmesi? Ne kadar sürecek? Ameliyat bitsin, biz de bilmiyoruz tam olarak. Hı. Hadi oturalım. Ay, özür dilerim. Çocuk oturabilir. Sağ olun. Arkadaşlar şu an biraz üzüldük. Ama olsun, yine de güzel olabilir. Evet. Tamamdır. Ameliyatımız gerçekten çok güzel gitti. O zaman bir serum yapıp bunu bitirebiliriz. Tamam, bitirelim. Serum. Bağlayayım. Tamam. Ben şimdilik burada kalayım. Arada sırada bakarız. Tamam. Biz çıkıyoruz. Elimizi yıkayalım. Tamam. Ben sonuçları vereyim. Tamam, ben gidiyorum. Hoş geldiniz. Doğru. Sonucunuz gayet güzel. Çocuğunuzu şimdi getireceğiz. Uyanık olacak, haberiniz olsun. Yani sizinle beraber olacak. Çok sevindik. Evet. Evet. Tamam. O zaman getirelim. Anne. Tamam anne, ne gidiyoruz şimdi zaten? Hoppala. İşte kızınız. Ay canım benim, canım kızım, canım. Kardeşim. Çocuğunuzun sonuçları gayet güzel çıktı. Evet. O zaman sağlıklı mutlu günlere. Biz gidelim, tekrardan görüşürüz o zaman. Ben numaramı vereyim isterseniz size. Tamam, şöyle yazayım. Tamam, evet. O zaman <laughs> bye bye. Tekrardan görüşürüz.
Evet arkadaşlar, o zaman kavuştuğumuza göre Daisy'mize videoyu kapatabiliriz diye düşünüyorum. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. He, bu arada arkadaşlar özür dilerim. Yanlış karakter almışım. Aslında bu değil. Bu olacaktı. Siz bunu lütfen annesi yani bu olarak sayın lütfen. Teşekkür ederiz. Videomuz sona erdi. Bye bye. Görüşürüz. Ben sapasağlamım ya.